Ah! Ben galiba Nurhayat'la evleneceğim.
Heyhat. Sen bekarların son kalesiydin.
Çok iyi kız abi. Über seviyor beni. Daha iyisini mi bulacağım?
Oh yo.
Ne oyuyor. Seviyorum Çağatay.
Pekala. Seviyorsan kaçırma dostum.
Ha. Belki de doğru zaman bu zamandır. Eğer o Mayıs sonuna gelinlik diktiriyorsa ben de düğünü organize edeceğim.
Nereye kız?
Yoğurt bitmiş de bir koşu yoğurt alıp geleceğim. Yarım saate dönerim. Ee, kulağın defne de olsun.
E marketi arasaydık.
Hadi haydi bakalım. Yarasın Tayfur abimin şerefine ya. Haydi. Aha! Ay.
Ha, e, <clears throat> hoş geldiniz e, sevgili Yığın İnşaat dostları. <laughs> Öncelikle...
Oy, oy, oy. Öncelikle dedim mi beni orada kaybetti ya.
<laughs> Selahattin Bey, bugün benden rol çalacaksınız, öyle değil mi efendim? <laughs>
Efendim mi? Bu ortamda. Bir daha düşün istersen.
Evet, e, evet sevgili dostlar. E, bu güzel ve samimi gecenin organizasyonunda emeği geçen Sayın Tayfur Yığın'a teşekkür ederken...
Eyvallah gülüm, seni yerler.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Yerler diyor ya.
Te- teşekkür, a- afiyet olsun. Sa- mersi. Evet, e, biraz e, inşaat sektörünün zorluklarından bahsedip hep birlikte gülümseyelim ister misiniz?
İstemeyiz.
Yazgıyı yap, yazgıyı.
Efendim, efendim?
Yazgıyı yap ya. Tayfur abi bayılıyor ya yazgıya ya.
Ya, yazgıyı nasıl yapacağım burada? Ya, e, Fırat, <laughs> al şu silahı, namusumuzu temizlemek sana düşer. <laughs> Mersi.
Helal! Koş Selahattin koş!
Tabii abicim.
Ne? Terledin mi?
Yazgıyı yap, yazgıyı.
Ne? De, ya bir daha mı yapacağım yazgıyı?
Heh, yap yap, ben dur diyene kadar yazgıyı yap, haydi.
Tamam. Ha, peki, evet.
<laughs>
Fırat, <laughs> namusumuzu temizlemek sana düşer. <laughs> Zaten başından beri senin olduğunu biliyordum. Civan, benden nefret et ama bana acıma. Fırat, ne yapıyorsun? Ay.
Bu li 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 sana gelsin abi.
Sağ olun. Ee, o ne?
İstek replik. Bacım sen nasıl oldu da düştün buralara ya?
Ya ben Mimarlar Odası falan gibi sandım, ne bileyim. Bu, ha, e, evet, e, hadi bakalım. Neymiş? Şimdi e, efendim sevgili Tayfur Yığın Bey'in e, istek repliğini okuyorum. Te- teşekkürler gül yaprakları için. Evet, e, sizin için geliyor Tayfur Bey. Vay, gözü kör olmayasıcalar, boyu devrilesiceler, Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşeceler.
<laughs>
<laughs> Selahattin Bey, ben gidiyorum.
Artık çok geç. Burası Star Wars, buradan çıkış yok. <laughs>
İşte, işte hala kan kokuyor. Arabistan'ın bütün ıtırları bu minicik elin kokusunu tatlılaştıramaz. Ee, bu da Macbeth'ten bir tirattı.
Deniz, sıkıldık ya. Şarkıya geç, şarkıya geç.
Şarkı, ben ama ben şarkı söylemiyorum ki.
O zaman oryantal yap.
Girelim şarkıya arkadaşlar, bilindik bir şey olsun. Ne sevenim var, ne soranım var, öyle yalnızım ki.
Kurban olsunlar yavrum.
Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle dertliyim ki.
Parça bittikten sonra seni Tayfur abi masaya bekliyor.
Ne?
Ha, ha yazıyor, geliyor.
Ne dönüyor burada ya? Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aman Allah'ım, kimleri görüyorum? Muhteşem ses ve yorumuyla Tülay Ünlü aramızda. <laughs> Buyurun.
En güzel günler, tüm mutluluklar sizlerle olsun. Beraberce hoşça vakit geçirdiğimizi ümit ederek filan falan. <laughs> Kim bunlar Tülay? İnşaat sektörünün dışladıkları mı? Kim bunlar?
Selahattin'in çevresi. <laughs> Pavyon dilinde bu akşam <laughs> hayvanat bahçesi dediğimiz durum lokal. <laughs>
Harikulade, ben kaçıyorum. Para filan istemiyorum. Kötü yola düşmeyeyim yeter. Çok teşekkürler.
Alkış!
Sağ olun.
<laughs>
Vallahi bravo, bravo.
Eğleniyorsunuz mu? Oynuyorsunuz mu? Aa, ama elleri göremiyorum beyler. Eller, eller, eller! Hey maşallah! Ben neyse koklu öpücükler.
Helal!
Baş tacısın anam. Ama nerede benim şampanyalarım? Aa, ben öksüz kaldım ama. Aa, İnşaat kralı Tayfur Bey gelmiş. Şampanyaya doymayalım mı? Vallahi ayıp, billahi ayıp. Helal olsun. Hadi gel, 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 gel. Ne sevenim var, ne soranım var. Öyle yalnızım ki.
Az solist budur, sanatçı budur.
Dünyaya doymadan göçüp gideceğim. Yoksa yaşamanın kanunu mu bu? Helal olsun size, helal olsun.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.